Tutunamayanlarla 8-0 gidiyoruz. Eriksen yaptık. Xavi aldık. Jairzinho aldık ve Martinelli aldık. Martinelli şu ana kadar 10 maçta 5 gol 5 asist oynamış. Jairzinho 10 maç 7 gol 2 asist ki bir tane maçı kendisi direkt kurtardı. Orta sahaya daha teknik pasör kurmaya çalıştım. Savunmadan çıkışlarım daha kolay olur bu şekilde. Gerisi de böyle zaten. Hadi bakalım 8-0'dan devam ediyoruz. Bakalım 15-0 gelecek mi? Lengo abi hoş geldin. Bu kim? Levon 1904 gel. İyi top bu. Jairzinho baba niye kaleci açtı acaba adam? Şimdi Ödegaard Nazire yapar gibi harikalar yaratı karşımıza gol. Çok açık merkezimiz. Christian Eriksen. <laughs> İki tane trivel attım adama. Hiç yapmadığım şeyler. No no no. Abi ya çok merkez niye bu kadar boş anlamıyorum. Yürüye yürüye gol atıyor. Anlamsız bir savunma şeyimiz var bu maç. İşte ben koşamıyorum. Benim Drogba'm olsa da koşamayacaktım. Yine koşamayacağım. Düz koşabiliyor adam, ben koşamıyorum. Go next. Bir maç yalnızsın. Takımın hiçbir olayı yok. Onu iyi oynayacaksın işte. Oynayamazsan böyle kaybedersin.
Aynen, biriktirmeyle alakası yok ya. Her paketi açtığında şansın sıfırlanıyor sonuçta oyunda. Elinde 1500 paket var diye tabii ki ihtimal artıyor ama. Vur işte. Dun, dun, dun. İtalyanlar ya. En çok yoran İtalyanlar. Kırmızı kart yedin. Çık maçtan. Çık. At Rüzgar at. Noah Calleja girdi. Hala ben butona basmamışsın. Ben butona basar mısın? Teşekkürler. Totslarla yaparım diye düşünüyorum. Kritik maç. Gabriel Maldini. Mia Hamm. Savunma yapmamız lazım sadece. Başka hiçbir şeye ihtiyaç yok ya valla. Bu kadar hızlı oynayan rakipler bağlantı olarak sadece hücumda değil savunmada da çok ekstra fark yaratıyor. Çünkü her topta üstünüze koşuyorlar dümdüz.
Tam benim istediğim oyun oynanıyor da. Gol. Abuser falan değil ya. Bu adam abuse edecek hiçbir şey yok da. Bu kadar hızlı Musiala'yla nasıl oynayabilir ki? Ha? Vallahi yıldım. <laughs> Gerçekten yıldım. 35 dakikada 5 tane gol yedim ya. Penaltı çaldı. Quit atacak muhtemelen ama. Şimdi bizi yemeyelim de atsın quit'ini. Geldik yine dünkü yere. Kaynak. Akşam. Casillas, Thuram, Lucio. Güzel takım var. Matius. Bakalım.
Adamsın Martinelli. Smith ikon olan mı? Wilson mı sorun acaba? Aa, çektim lan o kadar bir de. Şu maç 2-2 olmasın hemen ya vallahi. Jairzinho baba. Baba. 7-0 olduktan sonra koşmaya başlıyor herkes. Gabri. R1 dribbling yapmaya başladım şu an. Belki fark etmişsinizdir. Çok fark yaratıyor hücumda. Bayağı fark yaratıyor R1 dribbling. Çok kullanmıyordum eskisi kadar da kullanayım bakayım. Baksana bu da yapıyor full. Herkes R1'de oynuyor zaten. Az önceki rakip de öyleydi. Penaltı çaldı ya. Of, boş beleş. Her zaman olsaydı olmasında bir anlamı olmazdı. Kesinlikle güzel motivasyon. Teşekkürler. Ama yapalım artık ben. Yine ara verdik bayağı. Topu kaybetmen gerekiyor ama Smith. Allah Allah. Allah Allah. Hay Smith'ine başlayacağım.
Vallahi R1 driblingmiş ya oyun. Böyle oynuyorlar. Ben de oynayayım. Bir enayilik var diyorum da. Baksana olmayanlar oldu. Neymişsin be kardeşim? Topu vermeyelim artık, bitsin şu maç. Vallahi yıldım. Ver switch ver. Allah'ım bir tane switch vereceksin sadece. Şu adamı alacağım artık ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Cesur olmasak kaybetmiştik o topu. Sadece cesurun işidir badana. Oh be bitti. Allah'ım şükürler olsun. Kiviyor. Totti Van Dijk. Evet, final maçı gibi maç. İyi oynuyor bu adam. Switch'ini anlarım hemen. Burası kötü oynadı bayağı. Vallahi R1 dribling'e baksan. Travis Mravis mi ya? Oğlum ben oyunu oynamıyormuşum ki. Debeleniyormuşum yani. Bu kadar fark. Yapay zeka ne kadar gelişti ya. Matuidi Xavi, Ronaldo 94. Tabii ki de son maçta Ronaldo olacaktı. Oh. Hayır. Yok artık ya.
Borderline desire. What we got is twisted.
Yeah. Crazy how you call me.
It's Ronaldo. Oh, it's Ronaldo.
You trigger me, I can't control.
Ah, araya bıraksa.
Man, life is funny.
Arkadaşlar R1 dribbling. Debeleniyormuşuz, debeleniyormuşuz. Evet. 85 artı nadir altın oyuncu paketiyle başlayalım bakalım. Pikiyle daha doğrusu. 91 Salah para ediyor mu bu acaba? Keyfim yerine geldi. Bak iyi oynayınca keyfim yerine geliyor ya. Kaybedince eğlenemiyorum ben. Niye böyleyim? Ne kadarsın lan sen? 10 kaymış. Devam ediyorum. Meta bulduk. Evet. Bak şimdi çözeceğim maçlar ama sen. Acı çekiyormuşuz ya. 13-2 yaptık ama piklerimiz akıyor. Robertson. Salah boş iş. 5 tane ölümsüz kahraman. Şimdi ikon da var tabii içinde. Mateus'u açtık. Şimdi bunun içinde ne var? Bir tane Nedved var. Şurada Nedved mi var? Blan varmış. Şurada Nedved mi var? Smith 93 var. O da kopya çünkü. Nedved nerede? Zola. Şurada mı Nedved? Heh. Biraz aradım ama buldum sonuçta. Smith aldım. Şimdi Mostova'yı açacağız. Neto'nun golüne bakarız. Var mı link? Burada Blan var. Ah be, bilemiyorum ya, yok. Zambo. Wayne Rooney hep B1 at ama tamam mı? Sadece Anherer'e büyüğünü at. Bak. Alcaber ya da Mostova'yı değil. Nedved. Heh. Evet, maalesef çok geç fark ettik yapmamız gereken oyun tarzını ama olsun. Bir tane kaybettik. Adam çok iyi oynadı bize göre. O da yolu gösterdi bana. Bundan sonra ben de sadece R1 Dribbling ile oynayacağım. VL'deki ite köpeğe karşı böyle sizleri tenzih ediyorum arkadaşlar. Siz it köpek değilsiniz ama biliyorsunuz. 359 tamam, sattım bunu. Gabriel Martinelli. Yani keyifliydi. Zor maçlarda çok bir olay olmadı ama ben sevdim Martinelli. Özellikle kolay maçlarda soldan böyle speed boost yapıp kaydık gittik, o çok iyiydi. 1.245 olmuş.